Böyle güzel bir organizasyonun içinde bulunduğumuz için Edremitliler adına mutluluğumu dile getirmek isterim. Türkiye'de tek olan ve dünya çapında ilgi uyandıracak olan bu aromaterapi festivalimizin büyükşehirimizin önceliğinde ve Körfez'deki belediyelerimizle bir beraber bir organizasyon haline getirilmesinden dolayı Büyükşehir Belediye'mize çok teşekkür ediyorum. Pazar gününe kadar devam edecek olan Aromaterapi Festivali'ne tüm Edremit'imizi, Körfez'imizi, Balıkesir'imizi, ilgi duyan tüm dostlarımızı bekliyoruz. Evet, böylesine beşi bir yerde diyoruz ya, böylesine Körfez'imizin 5 belediyesinin, yani büyükşehirimizle birlikte 5 belediyemizin organize ettiği güzel bir organizasyon için tekrardan Büyükşehir Belediye Başkanımıza ve ekibine, Büyükşehir'deki tüm emeği geçen ve diğer belediyelerde bu organizasyona emeği geçen arkadaşlarımıza tüm Körfez ve Balıkesirliler adına çok teşekkür ediyorum. Hepinize iyi festivaller diliyorum. Evet, Edremit Belediyesi standında belediyemizin üretmiş olduğu zeytin, zeytinyağı, ata tohumlarından ürettiği, belediyemizin ürettiği ata tohumlarından halkımızla, ata tohumlarını halkımızla buluşturuyoruz.
Yöresel lezzetlere, yöresel ürünlere renk katmayı hedefliyoruz. Bundan sonraki etkinliklerde daha da genişleterek belediyemizin imkanlarını ve kaybolmaya yüz tutmuş, özellikle kaybolmaya yüz tutmuş ata tohumlarını halkımızla da buluşturmaya, ata fideleri, tohumlarından üretilmiş fideleri halkımızla buluşturmaya devam edeceğiz. Çok teşekkür ediyorum.